Kanalımızda bir misafir var. Kaçtı. Evet sevgili kısa film severler. Bu da dernek ismi gibi oldu. Güvercin Sevenler Derneği. Bu kanalın amacı elinize geçen her kamera ile film, kısa film çekebileceğinizi göstermek. Evet, her şeyle kısa film çekebilirsiniz. Önemli olan bir fikriniz olsun. Fujifilm'in aksiyon kamerası var mı? Varsa bir göndersin de test edelim. Bu çekimde dünyanın en iyi aksiyon kamerasını tercih ettim. Emin olun bu aksiyon kamerası dünyanın en iyi aksiyon kamerası. Hayır, sponsorluk almadım ama bu kamera iki bin on altı senesinde üretildi ve üzerine daha makine çıkmadı. GoPro'nun hiçbiri bu makinenin rakibi değil. Sony aksiyon kamerası üretiminden çekildi. Zaten kamera sektöründe benim en üzüldüğüm olaylardan birisidir bu. R X sıfır, R X sıfır Mark iki serisi var. Onlar biraz daha sinemaya yönelik aksiyon kameraları ama Sony direkt tüketiciye yönelik olan aksiyon kamerası üretiminden çekildi. Hayır, Sony'den sponsorluk almadım. Keşke alsam. Keşke. Şimdi bu kamerayla en zorlu çekimleri yapmaya çalışacağız. Bu kamerayı bardağın içine koyacağım, duvara monte edeceğim, üstüne kahve dökeceğim, tavaya koyacağım. Yani bir aksiyon kamerasının yapabileceği en ekstrem koşullarda bu kamerayı kullanacağız. Bunların hepsini görmek için takipte kalın. Bugün aksiyon kamerası ile çekmemizin sebebi de her yere girebilip çıkabilmesi, büyük kamera kadar ekipman gerektirmemesi, istediğiniz yere etli çift taraflı bant ile monte edebiliyor olmanız. Onun haricinde şöyle de bir ekranımız var. Tabii küçük olmasının avantajları olduğu kadar dezavantajları da var. Çok ufak bir sensörü var. Bu sensör, ufacık sensörde alan derinliği yakalamamız çok mümkün değil. Fakat bu alan derinliğini biz Premiere'de, DaVinci Resolve'de ekstra kurgu uygulamalarında vereceğiz. Çekim sırasında bunu yapmamız çok mümkün değil. Eğer bu aşamalarda görmek istiyorsanız yorumlarda belirtirsiniz. Onun için de yeni bir video yaparım ama bu videonun kurgusunu anlatmayacağım. Daha önce kurgudan bahsetmiştik. Bu videoyu bugün çekeceğiz. Bir sonraki videoda bunun çekilen filmi olacak. Yani bu kameranın şekli biraz acayip. Sony her zaman zaten böyle bir kafa yapısına sahip olmuştu. Biz farklı üretiriz. Biz bir şeyleri değiştirerek üretiriz. Normal C D değil, mini C D'yi de zaten onlar çıkardı. Memory Stick Duo'yu çıkardılar. Normal S D kartın şeklini değiştirip Memory Stick Duo'yu çıkardılar. Ama Handycam'i de onlar çıkarmıştı tabii. Sony biraz aykırı bir firma. Burada zaten şeklinden de görüyorsunuz. Bu şekle sahip başka aksiyon kamerası var mı? Yok.
Sadece bu bu şekilde. Ama güzel kamera. GoPro'nun Sony'ye yetişmemesinin sebebi de şu. GoPro'nun tüm sensörlerini Sony üretiyordu. Sony sensör vermeyi bıraktı. Tamamen fotoğraf makinesi sensörüne, cep telefonu sensörüne ve diğer sensörlere yöneldi. GoPro kendi sensörünü üretmek zorunda kaldı. Bu durumda bayağı bir geriye düştü. GoPro yedi ve GoPro sekiz tamamen kendi sensörü. GoPro sekizde biraz düzgün bir iş çıkarmışlar diyebilirim ama. Ve bu kamerada ultra slow motion özelliği var. Yani saniyede iki yüz kare çekebiliyor. Fakat bu yüksek hızlı çekimler e, sensörde crop'a yol açıyor. Ben bu crop'ları kesinlikle istemiyorum. Sensörün tamamını kullanmak istiyorum. Bunun için çok yüksek hızlı çekimler yapmayacağız. Yani siz de çektiğiniz kısa filmde eğer zorunlu değilse yüksek hızlı çekim yapmayın. Çünkü kısa filmin zaten mantığına aykırı. Görüntü sabitlemeyi kapatıyorum. Çünkü görüntü sabitleme dediğimiz olay sensörden crop atarak sizin o anki hareketinizi telafi etmeye sağlayan bir olay. Fakat biz tam sensör kullanmak istediğimiz çekimimizi sabit kadraj yapacağımız için bu özelliği kullanmamıza gerek yok. Sensörden tam olarak faydalanabiliriz. Şimdilik bilmeniz gereken bilgiler bunlar. Insta üç yüz altmış belki rakibi olabilir bu aletin. Insta üç yüz altmışa baktım, bayağı bir başarılı. Ekstra aparatları tak-, takması, çıkarması, üç yüz altmışı su altına case olmadan girebilmesi, bir inç sensörü bayağı bir güzel alet. Ama onun inceleme fırsatım olmadı. Buradan da Insta üç yüz altmışa selam gönderebiliriz. Bu kamerayla daha önce çektiğim görüntüleri buradan ya da buradan izleyebilirsiniz ya da bu videonun içine bir kısmını ekleyeceğim. Watch this. Let's do this. Yabancılar başlarken let's do this diyor. Ne kadar güzel oluyor. Bizimkiler hiç güzel olmuyor. Hadi başlayalım. Ya, çok şey. Motivasyon düşük. Neyse ben başlıyorum. Bu bizim ilk açımız. Kahramanımız burada kutuyu görecek. Kapıdan geçecek. Ve mahalle. E tabi bu saatin bir dezavantajından bahsedeyim. Araya duvar girdiği zaman çekmiyor. Mesela şu an buradan çekmiyor, çalışmıyor. Bağlantı mesafesi biraz düşük. Ama bence çok başarılı.
Bak işte Sony'nin de en büyük eksiği bu. Ka- ekrana öne dönmüyor. Ekran taksam şimdi çok ağır olacak. Kullanmam zorlaşacak ama ekranımız öne dönmüyor. Bir sonraki modellerde öne dönüyor ama bunda dönmüyor. Neyse. Daha önce söylediğim gibi çekimlerimde her sahnede yine white balance'ımızı sabitledim. Bu kağıdın düştüğü sahnede yüz frame olarak çekiyorum. Orayı slow motion yapmak istedim. Bunun içinde shutter'ımız yükseldiği için daha fazla ışığa ihtiyacımız var. Işık ihtiyacımızı gidermek için de Godox'un bu sefer büyük olan ledini kullandım. Ortamı biraz ışıkla doyurdum. Şimdi diğer sahnelerimize geçebiliriz. Su sıçramasına karşı dayanıklı diyordu. Umarım dayanıklıdır. Banyo sahnesinde bayağı bir su sıçrattım çünkü üstüne. Case ile beraber tabii su altında çalışabiliyor da case olmadan su sıçramasına karşı dayanıklı sadece. İnşallah dediğin doğrudur Sony. Şimdi kameramızın boyutunun küçük olmasının en avantajlı olduğu sahnelerden birine geldik. Mutfak sahnesi. Mutfak sahnesinde kamerayı bardağımızın içine koyacağız. Görünüyor mu? Ocağa koyacağız. Buzdolabının içine koyacağız. Acayip acayip yerlerde kullanacağız kamerayı. Küçük olmasının avantajlarını göstereceğimiz en güzel sahnelerden birisi olacak. Takipte kalın. Yamuk mu duruyor kamera? Bu kamerayı Pringles kutusunun içine koymamızı sağlayacak şeyin adı ne? Tabii ki de çift taraflı bant. <laughs> Sonra attım tuttu. Oo, görüntüye bak. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar evin tam olarak içine girmediği için ince ayar yapamadım ama efsane bir görüntü var şu an. Evet, şimdi kameramızda bir tane tepeden bir kadraj almak istiyorum. Peki bu kadrajı almamız için gereken tek şey ne? Tabii ki <laughs> yine çift taraflı bant. Çift taraflı bant reklamı gibi oldu biraz ama. Evet, tavan açımız tamam. Şöyle göstereyim size.
Biraz daha ekstrem zorlu sahnelere geçeceğiz. Case kullanmamızın vakti geldi. Evet, şimdi sonucunu en çok merak ettiğim kahve doldurma sahnesine geldik. Bakalım bardağa koyacağız. Heh. Al işte. Olmadı. Niye olmadı? Çünkü bizim aksiyon kameramızın şekli uzun. Yanlamasına olsaydı olurdu. Aşağıda olurdu. Üstüne biz bunu kahve doldurmamız gerekiyor. O zaman şöyle yapacağız. Evet arkadaşlar, filmimizi bitirdik. Eğer kutunun içinde ne olduğunu merak ediyorsanız abone olmayı unutmayın. Bundan sonraki süreçte kurguda yaptığım bazı detayları filmin başında bahsetmiştim. İşte alan derinliğini, posta vermeyi ve benzeri unsurları. Bunları da merak ediyorsanız yorumda belirtin ki ona göre de bir video içeriği hazırlayayım. Bence güzel bir film oldu. Yorucu oldu. Bayağı terledim. Havalar da ısındı artık. Mahalle ne yapıyorsun? Evet, filmde görüşmek üzere. Bunu da yakışıyor diye verdiler tak diye de. Yönetmen olmanın birinci kuralı gözlük takmakmış.